Dördüncü MÜSİAD Başarı Ödül Töreni ve MÜSİAD İftar Programı Denizli'deki bir otelde gerçekleştirildi. Törene Denizli protokolünün yanı sıra daire müdürleri, S T K temsilcileri, MÜSİAD ve genç MÜSİAD üyeleri, öğrenci aileleri, okul müdürleri ve davetliler katıldı. Ödül gecesi İstiklal Marşı'nın okunması ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Sonrasında ise MÜSİAD'ın tanıtım filmi davetlilere sunuldu. MÜSİAD Denizli Şube Başkanı İsmail Biltekin törende yaptığı konuşmasında başarı ödül töreninin dördüncüsünü gerçekleştirdikleri için mutlu olduklarını söyledi. Öğrencilere seslenen Biltekin, gücün kendinizde olduğunu bilin dedi.
Ödül törenimizin bu yıl mübarek Ramazan ayına denk gelmesi nedeniyle Ramazan'ın ve iftarın eşsiz maneviyatını ve ödül töreni coşkusunu birlikte yaşıyoruz. Sözlerime başlarken okullarında bütün arkadaşlarını geride bırakarak okullarını birinci bitiren öğrencilerimizi tebrik eder, bundan sonraki yaşamlarında başarılarının devamını dilerim. Sizlere MÜSİAD hakkında birkaç cümleyle bilgi vermek isterim. Kısa adı MÜSİAD olan Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği, bin dokuz yüz doksan yılında birkaç iş adamı tarafından kurulan bir sivil toplum kuruluşudur. Yönetim kurulu üyelerimize, genç MÜSİAD üyelerine ve şube sekreterimize de teşekkür ediyorum. Ayrıca gençlerimizin yetişmesi için yemeyip yediren, giymeyip giydiren fedakar ailelerimize ve sabırla gayretle çalışan öğretmenlerimize, okul yöneticilerimize de teşekkürlerimizi sunar. Başarı ödül törenlerinin on dördüncüsünü, yirmi dördüncüsünü yine bu çat-, MÜSİAD çatısı altında yapmayı temenni eder. Hepinizi MÜSİAD Denizli Şubesi adına saygıyla selamlıyorum.
MÜSİAD Genel Başkan Yardımcısı Ali Pınar Toptaş da her yeni üyemizle daha da gençleşiyoruz diye konuştu.
Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki her sene Ramazan ayında etrafında bir araya geldiğimiz şu bereketli iftar soframız vesilesiyle MÜSİAD'ın teşkil ettiği büyük kardeşlik halkasını, geniş dostluk çemberini yeniden tecrübe etme imkanı bulduk. Değerli misafirler, Mayıs ayında MÜSİAD'ın yirmi altıncı yılını kutladık. yirmi altı yıl önce büyük umutla ve inançla ekilen bir fikrin tohumu bu akşam gölgesinden herkesin istifade ettiği büyük bir ağaca dönüştü. Bu zaman zarfında kurucu başkanımızdan en son üyemize kadar bu kutlu yürüyüşte bizimle birlikte olan ve bizlere destek veren herkese teşekkür ediyor. Vefat edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.
Düzenlenen gecede önce MÜSİAD Denizli Şubesi'ne yeni üye olanlara rozet takıldı, ardından da Pamukkale ve Merkezefendi ilçelerindeki liselerde mezun düzeyinde birinci olan elli üç öğrenciye ödülleri verildi. Ödül töreni öğrencilerle MÜSİAD üyelerinin toplu fotoğraf çekilmesiyle son buldu.